Arkadaşlar 15.000 kupa olduk. Geri kalan bütün şeyleri göstermedim çünkü aşırı uzun sürerdi. O yüzden sadece şunu gösterdim. 15.002 olduk hatta. Miko'yu da 13 seviye yaptırdım. O sırada 11 birisinde. Daha doğrusu level. Ve şimdi kardeşime gizemli açması için. Ve şimdi açıyorum.
İyi paradır. Bir dakika, kaç para?
F Kapel'da. Bas bakalım.
Çend para götürsün? Po.
Bakalım ne çıktı? Genenin aksesuarı çıktı. Daha özel bir şey beklerdik ama aksesuar da yani iyi bir şey. Genelde artık bir aksesuar oldu yani. Canlı yayın sona erdi. Artık size bir şey daha göstereceğim. Benim kupam 15.000 ya. Buraya basıyorsunuz ya. Türkiye diye yazın işte amına koyayım. Bir şey diye yazın. Ya işte bir saçmalık göstereceğim. Ama yani <laughs> inanmayacaksınız ama. Benim dediğim şey burada. Bir yerdeydim. Arkadaşlar nerede şu anda bakıyorum. Biz kalsak yıldızların altında. Böyle bir dört. Aha da işte bak bu dört kişi var ya. Kişi daha 20 27 bin falan filan şey oluyor ya. Oğlum benim kupam 15 bin lan. Tek başıma 15 bin yani arkadaşlar, ben inanılmaz bir başarıdayım. Ve Türkiye kulübüm de var. Yani bilmiyorum. 45 karakter 15 bine kadar güzel, 5000 kupaya yakışır kadar bir karakter, 46 olsa daha iyi olabilirdi. Yani o da iyi.
Şey, dünya birincisi olmaya çalışıyoruz diye ekleyeceğim. Tabi arkadaşlar, şeyler nerede la? Dünyanın emojisi yok mu? Aha işte dünya. Aa, dünya. Dünya. Bir sürü dünya koymuşuz. Arkadaşlar yani. Bir, iki. Bakalım kaç tane dünya. Çilli. Hedef. Çığlığı ne lan? Hedef. 29 yaşındaki çocuk ki inanılmaz büyük bir başarı yani, bir de Türksen. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Video burada biter. Bismillah.